Merhaba, eğer ilk defa benimle karşılaşıyorsanız ben Işıl. Kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Bugün yine sizler için harika bir içerik hazırlamaya çalıştım. İçeriğimin konusu izlediğiniz zaman çantanızı alıp gitme isteği uyandıran filmler. Daha önce de buna benzer bir video hazırlamıştım ve o videonun altına yaptığınız yorumlar çok keyiflendirmişti beni. Ee, yine aynı başlıklı bir video olsun ama bu sefer içeriğim farklı olsun istedim. Bu sefer bu içerikte bir ufak değişiklik yapmak istedim. Önerilerde bulunan ben olmayacağım. Ee, benim de Instagram ve YouTube'da takip etmekten son derece keyif aldığım dört kadın içerik üreticisi arkadaşım olacak. Onların izlediği filmleri sizlerle paylaşacağım. Onların tavsiyelerini sizlerle paylaşacağım. Bu dört kadın arkadaşımı daha sonrasında takip etmek ya da onların içeriklerine de bir göz atmak isterseniz diye linklerini videonun altında paylaşacağım. Orada bulabilirsiniz. Şimdi sizlerle ilk film tavsiyesini ve ilk içerik üretici kadın arkadaşımı paylaşmak istiyorum. Seda Hoca. Seda Hoca bir İngilizce öğretmeni ve İngiltere'de yaşıyor. İngilizce öğrenimini sıkıcı halden kurtarıp keyifli bir şekilde öğretebilenlerden. Ee, aynı zamanda çok güzel paylaştığı İngiltere ile ilgili vloglar var. Ben de son derece keyifle izliyorum. Ve şimdi karşınızda Seda Hoca.
Kitaplarla başlayan serüven, J K Rowling'in yarattığı o mükemmel dünya sonrasında benim için filmlerle devam etti. Sonra hızımı alamadım, İngiltere'ye yerleştim yani, öyle anlatayım size süreci. Benim için öyle bir film, yani oralara gitmek, görmek çocukluğumun hayaliydi. İşte Hogwarts'ta okumak ki sonra öğrendim ki gerçek <laughs> değilmiş, o zaman biraz küçüktüm açıkçası. Yani üzdü ama güzeldi. Hani oradaki dünyada bize gösterdikleri sokaklar, dükkanlar, evlerin içinde o bir masadaki farklı farklı sandalyeler, garip eşyalar falan. Yani bunların, e, içinde olmayı ben hep çok istedim. O yerleri görmeyi çok istedim. O kaleleri, okulları görmeyi çok istedim. Sonra gittim, yerleştim, gördüm. Gerçekten öyle yaşıyormuş İngilizler. Buradan tabii yazara ayıp etmek istemem ama şöyle de bir dipnot hani düşmek isterim. İngiltere öyle bir yermiş. Yani ekstra bir dünya yaratmamış. Büyücü dünyasını yaratmış doğru. Ama İngiltere'yi olduğu gibi tasvir ederek aslında sadece Londra'ya turist olarak gidenlerin aksine bir İngiltere olduğunu aslında kadın anlatmış bize. Ve bu benim inanılmaz hoşuma gidiyor açıkçası. Dediğim gibi gittim, yerleştim, gördüm yani o kadar güzel yerler. Ben hayalimi gerçekleştirdim. Şimdi diliyorum ki umarım siz de size ilham olan, çocukluğunuzu, gençliğinizi ya da şu anınızı güzelleştiren bu kadar harika kitapların ve filmlerin olduğu hayatlara ulaşırsınız. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Işıl'cığım sana da çok teşekkür ediyorum bana bu fırsatı verdiğin için. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.
Herkese merhaba, ben Şirvan Denizci. Kendi adımı taşıyan bir YouTube kanalım var ve bu kanalda egzersiz, fit yemek tarifleri, kamp, gezi ve daha pek çok içerikle abonelerimle buluşuyorum. Kanalımın amacı aslında tamamen körü körüne egzersiz e, takıntısı yaratmaktan ziyade kendi yaşam tarzımı, kendi hobilerimi, sevdiğim uğraşlarımı abonelerime yansıtmak. Ama içeriklerimde her zaman e, gezi de yapsam, fit tarifler de yapsam, vloglar da çeksem bir yerinden egzersizle, e, hareketle e, kesişen bir nokta mutlaka oluyor. Benim çok severek izlediğim film serilerinden bir tanesi Geleceğe Dönüş e, serileri. Çok seviyorum o üçlemeyi ve onları dönem dönem tekrar tekrar izlediğim çok olmuştur. Gezmeyi de çok seviyorum. Fırsat buldukça hem Türkiye'de hem de yurt dışında farklı şehirler, bölgeler görmeyi çok seviyorum. Kanalımda da zaten böyle gezi vlogları falan paylaşmaya çalışıyorum zaman zaman. Ben biraz fantastik bir yerden yaklaşacağım bu gezi olayına aslında şu an. Geleceğe Dönüş serileri neden bu kadar beni cezbediyor? Çünkü aslında sürekli bir yolculuk halinde oradaki e, filmin kahramanları ve bu yolculuk e, geçmişe ya da geleceğe olabiliyor. Ben fantastik öğeleri çok sevdiğim için, e, böyle hayal dünyası geniş birisi olduğum için açıkçası Geleceğe Dönüş'teki gibi bir arabam olması ve onunla zamanda yolculuk yapabilmeyi çok isterdim. Özellikle de bir spesifik şehir ya da ülke ismi veremeyeceğim şu anda. İşte şu film bende şu ülkeye ya da şu şehre gitme isteği uyandırıyor diyemeyeceğim. Aslında Geleceğe Dönüş filmi bende farklı farklı şehirleri, farklı farklı ülkeleri görmeyi fakat onların eski halini, bundan işte yıllar önceki halini veya gelecekteki halini görmek gibi bir merak uyandırıyor bende. Açıkçası biraz hayalperest bir yorum olacak benimkisi ama ben mesela İstanbul'dan başlayarak Geleceğe Dönüş'teki gibi bir arabam olmasını ve İstanbul'un ilk halini, eski halini, Cumhuriyet dönemindeki halini görmeyi çok isterdim. Bundan yıllar sonra, atıyorum bir elli yıl sonra İstanbul nasıl bir durumda olacak onu görmek isterdim. Bunu dünyadaki farklı şehirlere, farklı bölgelere de yayabiliriz aslında. Böyle, ben birazcık çocuk ruhlu ve e, fantastik şeyleri seven bir insan olduğum için sanırım benim yorumum böyle. Eğer böyle bir makine gerçekten icat olursa gezi notlarımın peşine takılıp, <laughs> sevgili Işıl'ın peşine takılıp dünyada ve Türkiye'de pek çok yeri gezmek isteyebilirim. Aslında şaka bir yana şu anda bile onun peşine takılıp onunla beraber gezmek isteyebilirim. Evet, buradan soruyorum Işıl'a. Ee, böyle bir makine icat edilirse seninle ilk iş nereye gidelim? <laughs> Çok teşekkürler. Herkese bol gezili, bol keyifli, seyahatli günler. Sevgiler.
Merhaba arkadaşlar, ben Pelin. Ee, Pelin Art Alcan YouTube kanalının aynı zamanda da sahibiyim, içerik üreticisiyim. Orada resim yapıyoruz. Ee, farklı içerikler de üretebiliyorum. Bazı gezi videolarım var, vlog şeklinde değil ama yine de bir yerlere gittiğimde oraları çekip daha sonra orada beni etkileyen şeylerin resimlerini yapabiliyorum. Ee, bu arada bu çocuğun adı Şükufe. Hayvanları da çok seviyorum. Sokak hayvanlarını besliyorum bir yandan. Ee, gezmeyi çok seviyorum. Şimdi bugün size e, çok sevdiğim filmlerden bir tanesini anlatacağım. Yani ben de izledikten sonra Allah'ım ben bu, buraya gitmeliyim, çantamı alıp çıkmalıyım dedirten bir film. Ee, aslında birkaç tane film var. Ee, bunlardan bir tanesi de Yaban filmi. Ee, İngilizcesi Wild, iki bin on dört yapımı bir film. Ee, Reese Witherspoon oynuyor. Kendisini çok severim. Ve gerçekten film e, bir kadının öyküsü. Ee, ancak bu kadın çok zorlu şeyler yaşamış bir kadın. Annesini kaybettikten sonra bir şeylerin farkına varıyor ve diyor ki ben çantamı alacağım ve yürüyeceğim. Sadece yürüyeceğim diyor. Nasıl yürüyor? Amerika'nın en zorlu parkurlarından bir tanesini yürümeye başlıyor. Ee, şu an ismini hatırlayamıyorum. Ee, ama incelerseniz çok seveceğinize inanıyorum. Çok zorlu bir parkur. Normalde bir kadının, hele tek başına olan bir kadının bunu başarması imkansız. Zaten onu yolda görenler genelde böyle iki tane, üç tane grup halinde dolaşan adamlar var film boyunca, yani o turu yapmak için. Şaşırıyorlar kadını tek başlarına gördüklerinde ve kadın o zorlu yolculukta uyuşturucuyla yüzleşiyor, yaşadığı bütün sorunlarla yüzleşiyor ve yürüyerek bazı şeyleri çözümlediğini algılıyor. Yani doğadan çok şey öğreniyor. Ve ben de doğa sever, hayvan sever bir insan olarak, bir boğa kadını olarak, resim yapan, sanatsever bir insan olarak bu filmi izlemenizi öneriyorum. Çok şey öğreneceğinize inanıyorum. Şükufem de aynı şeyi düşünüyor, değil mi kızım? Bence izleyin. Görüşürüz. Kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum ayrıca. Beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.
Hallo, hallo. İsmim Fulya. Kısacık kendimi tanıtmak isterim. Ben bir Almanca öğretmeniyim. Pandemi başında öğrencilerimin çok yoğun isteği üzerine bir YouTube kanalı açtım. Çünkü ders saatlerimiz zaten azdı ve pandemiyle daha da aza düşürülmüştü. Ee, bu yüzden de çok sıklıkla bütün öğrencilerime hitap edebileceğim bir kanal, yani bir e, ortam olmadığından dolayı dikkate aldım ve açtım. İyi ki de açmışım. Kanal linkimi koyacağım burada bir yere ve e, isterseniz takip edebilirsiniz. Almancayı sıkmadan, boğmadan, kendi öğrencilerime nasıl anlatıyorsam orada da anlatıyorum. Ve gelelim asıl konumuza.
Julia Roberts'ın başrolünü oynadığı Ye, Dua Et, Sev isimli film her izlediğimde ben de seyahat etme duygusu uyandırıyor. Çünkü neden? Aslında isim itibariyle de beni çok etkiliyor. Ye, dua et, sev, seyahat et. Bunlar benim mottom, mottolarım, yani hayata bakış açım diyebiliriz. Filmde karakterin gezdiği yerlerden, ülkelerden sadece İtalya'yı görme şansım oldu. Çok keyifli bir on iki on üç gün geçirdim orada. Özellikle Roma ve sonrasında Venedik çok çok büyük hayranlık uyandırmıştı bende. Hatta Venedik'e gittiğimizde de şu arkamda gördüğünüz maskeyi aldığımız maske festivaline denk gelmiştik. Çok güzeldi, çok eğlenceliydi. Neden seyahat etmek ve bu film bende bu kadar değerli? Çünkü yiyebildiğin, farklı şeyler tadabildiğin, orada olduğun için yeni yerler keşfedebildiğin için dua ettiğin, şükrettiğin, artı olarak orada gördüğün, daha önce karşılaşmadığın insan tipleri, kültürler, bunları kendi vizyonuna katıp onları da sevmeyi öğrendiğin için, yani farklılıkları da sevmeyi öğrendiğimiz için ben seyahat etmek deyince, ben de her izlediğimde seyahat etme arzusu uyandıran Ye, Dua Et, Sev filmini hepinize tavsiye ederim. Çok sık izlediğim bir film. Julia Roberts hayranlığım bir kenara, içinde geçen, e, olaylar ve o gerçekten o üç ülkeyi de İtalya'da başlayıp Hindistan ve Bali'ye doğru giden o üç ülkeyi de çok muazzam yönleriyle bize gösteren filmi tavsiye ediyorum hepinize tekrardan. Ve buradan arkadaşım Gezgin Işıl'a pas veriyorum. Çünkü, e, daha çok yer gezmesini ve bize daha çok yayın yapmasını, video içerik üretmesini bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yiyin, sevin, dua edin ve seyahat edin.